Tarihin meşhur Buldan simitçisiyim. Simit ustasıyım. Simidimiz doğaldır. Sadece içinde tuz ve maya vardır hamurunda. Ve bol susamlıdır. Odun ateşinde pişmekte. Meşe odunu kullanıyoruz. Ağır ağır pişen simidimiz içinde herhangi bir katkı, tatlandırıcı, renklendirici öyle şeyler yoktur. Gayet doğal ve organiktir. Özelliği biz pekmez kullanmıyoruz. Yani normalde yani Buldan'dan farklı illerde veya denizde, merkezde pekmez kullanıyorlar ama biz kullanmıyoruz. Gayet doğal. Aradaki fark bu. En büyük farkımız da odun ateşinde pişmesi.